Askerliği nerede yapmış sor bakayım.
Sor nerede yaptın askerliği?
Ben Kars Sarıkamış.
Aa iyi güzel yapmışsın.
Sen nerede yaptın?
Ben Ankara, Adana, Mersin, Çanakkale. Deli gibi dolandım.
Asıl nerede? Yaptığın yer nere? O nasıl askerlik lan? Çocuk mu oynadı askerlik?
La bir buçuk, 18 ay yaptım, 1,5 ay bir yılda kaçtım. Kaçmadım da. Deliydik. Deli hastanesinde yattım Ankara'da Mevki Hastanesi'nde.
Kimi dedi? Komutanı mı dedi?
Yok.
Komutanı dedi diyorlar. Haber geldi millete.
Ah bu da doğru.
Öyle mi?
He, gene alacaklar sizi.
Doğru mu bu?
Ana bu bana askerlik deme.
Nasıl sevmiyor?
Seviyordum çok güzeldi de.
Askerlik daha güzel.
Şimdi millet para veriyor hiç gitmiyor. Ben üstten yaptım.
Bana versin giderim lan ha şimdi askere.
Ha iki değil. Ben de giderim. Ben bedava giderim.
Gidemem ki. Ayda yaparım, 50 ayda yaparım.
Bu deli mi? La oğlum yapamazsın. Sen nasıl yapacaksın lan bunu? Sen askere gitsen askeriye batırırsın.
Vallahi yaparım. Şerefsizim yaparım, billahi yaparım.
Askeriyeyi batırırsın sen. Sen nasıl doyuracaksın? Sen bir taburun yediğini yersin.
Vallahi yaparım.
Ben sana yemek mi yapayım askerde? Ben silaha verecek ayıp edeyim.
Vallahi.
Ya buna bir kazan var, büyük kazan. Bunu yemeğin ayrı kazan yapacağız.
Hadi hadi.
Bizim taburu ayrı yapacağız.
Ha.
İki kazan.
İftar yemeği ne oldu?
Ha buyur yemek düşünüyor.